Merhaba millet. Bugün biraz konuşmayı deneyeceğim bakalım. Aslında bu motovlog işi uzun zamandır takip ettiğim bir iş. Hoşuma da gidiyor. İzliyorum çokça zamandır bu işleri. Bir sürü de güzel örneği var ülkemizde. Ben niye yapıyorum? Biraz heves herhalde. Ben de yapsam yalan, hepimizin aklından geçiyordur herhalde bu güzel işleri izlerken. Ben de biraz bu yüzden yapıyorum. Biraz da aklımda cevap bulamadığım bazı sorular oluyor. Bunlara da forumlarda falan çok fazla cevap bulamıyorum açıkçası. Çünkü seyahat üstüne genelde konular. Bizde daha çok motor modelleri falan üzerine tartışmalar yoğun. Son dönemde bir yurt dışı planım var. Motorla gideyim, yurt dışını gezeyim falan gibi bir heveslerim var. Onları gerçekleştirmek istiyorum. Ama bunları gerçekleştirmek isterken de işte forumlardan, oradan buradan falan bir sürü kirli bilgi, çöp bilgi alıyorsun. Bir sürü eski bilgiye ulaşıyorsun. Yeni ve güncel bilgiye ulaşmak biraz zor oluyor. Bu açıdan ben de işte seyahat yapıyorum. Sağa sola gidiyorum. Kampı seviyorum. Arkadaşlarımla sık sık kampa gidiyorum. Hem bunlarda biraz video çekeriz. Bunları biraz gösteririz, anlatırız. Hem de işte benim gibi belki kendi başına bir şeyler yapmak isteyen, yurt dışına gitmek isteyen falan birileri varsa da belki oradan bir iki bir şey kaparlar, bir şey öğrenirler, anlarlar diye düşünüyorum. Çünkü keşke biri böyle bir şey yapsaydı da ben izleseydim. Bir sürü belirsizlik içinde kalmazdım. Her şeyi daha kolay öğrenmiş olurdum. Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgi veririm. Bugün biraz tanışma faslı olsun. Kimim, neciyim kısımlarında işte bir motosiklet kullanıcısıyım. Hepiniz gibi İstanbul'dayım. Bu şehirde motosiklet kullanmanın hem kolaylığını hem zorluğunu hepimiz biliyoruz zaten burada motor kullanıyorsak eğer. Çok kolay. İstanbul trafiği rezalet. Yani burada otomobil kullanmak zaten intihara teşebbüs. O yüzden motor kullanmak kolay ama bir yandan zor. Hani bu kadar keşmekeş bir trafiğin içinde motosiklet kullanmaya çalışmak da biraz işi zorlaştırıyor. Üstünüze atlayan arabalar, çukurlar, belediyenin yol çalışmaları vesaire şu bu derken iş çok eğlenceli bir hal alabiliyor. Özellikle sarı damperlere karşı mesela ciddi korkular besliyorum. Hemen önümüzde ismini andık, karşımıza çıktı.
Motosiklet olarak da Suzuki Inazuma kullanıyorum. Inazuma güzel motor. Sevdiğim bir motor, takdir ettiğim bir motor. Uzun zamandır takip ettiğim de bir motor. İlk çıktığı dönemlerde fotoğraflarını falan görüp bu ne lan demiştim. Çok açık söyleyeyim. Saçma sapan bir şey yapmışlar, hiçbir şeye benzememiş falan. Çok ufak tefek komüter motoru falan gibi bir görüntü vardı gözümde, kafamda, hayalimde. O ara motosiklet bakıyordum, işte bir motosiklet alayım derdindeydim. Sağa sola gidiyordum. Bir gün bir motosiklet bakmak için Kadıköy'e gitmiştim. Çocukla irtibat kuramadık falan, bakamadık edemedik neyse. İşte gittik oturmuşken bir kafede bir şeyler içelim, muhabbet edelim. Karşıda bir Inazuma gördüm. Ben bunu Gladius zannettim. Uzaktan gördüğümde. Dedim ki aha Gladius. Dur gideyim bir bakayım. Çok sevdiğim bir motordur. Eski. Bilir, bilen bilir belki. Şimdi yeniden çıkartıyorlar SV650 olarak. Fakat yanına gittiğimde baktım ki Gladius değilmiş. İşte B-King'e de biraz benzeyen Inazuma'ymış. Dedim ki bu motor bu kadar büyük değildi. Fotoğraflarında çok küçük, çok çelimsiz duruyor gerçekten. Ama yanına gittiğinizde çok öyle değil. Şimdi benim aradığım neydi motosiklette onu söyleyeyim. İşte şehir içinde kullanıyorum nispeten. Arabayla da çok gidip geliyorum. Ama işte arada hava güzelse trafikten kaçmak için motoru da kullandığım oluyor. Daha çok işe gidip gitmek için kullanmıyorum yani. Daha çok gezmek için kullanıyorum hafta sonları falan. İşte bu hafta sonu gezilerinde de kamp vesaire işlerini seviyoruz. Arkadaşlarla falan bir yerlere gidiyoruz sürekli. İşte üstüne bir şeyler koyabileceğim, çanta manta yükleyebileceğim, eşyamı taşıyabilecek bir motor istiyordum. Bunun için de işte R25'tir, Ninja'dır, Honda CBR'dır gibi motorları düşünmedim. Evet, daha sportifler, daha güzel görünüyorlar. Pek çoğu daha iyi gidiyor. Ama benim ihtiyaçlarıma çok karşılık verecek motorlar değildi. O yüzden onları tercih etmedim. Bence çünkü bir R25'e top case takmak çok büyük haksızlık olur o motora. Ya da side case'li bir CBR 250 çok saçma bir motor olur diye düşünüyorum. Başka düşünene de saygı duyarım tabii. Ben öyle düşünüyorum.
Ama bu motor hani eski Gladius'larda falan gördüğüm kadarıyla çantayla falan çok güzel duruyordu. Örneklerini de gördüm gerçi sonra. Motoru almadan önce yani. Çok da kafama yattı. Ben buna işte bir top case koyarım. Bir de side case takımı aldığım zaman bir de sosis çantayla ciddi şekilde yükleyebileceğim bir motor falan diye düşündüm. İşte koruma demiri takılabiliyor olması yine benim için avantajlı. Çünkü ben bunu biraz enduro gibi de kullanıyorum. Yani enduro gibi, enduro değil. Çünkü stabilize yola falan giriyoruz. İşte orman yoludur bilmem nedir. Oralarda düşme kalkma falan hallerin olabilir. Oralarda da koruma demirleri çok işe yarar. Çünkü takozlu ve granajlı bir motor oralarda parçalanabilir. Sana da selam. Netekim planlarımı gerçekleştirdim. Inazuma aldım. Çok da memnunum aldığıma. Top case üzerinde vardı bu motoru aldığımda. Bu motoru kullanamayan bir arkadaştan 1800-2000 kilometre falan gibi bir kilometreyle aldım ben. Alırken arkadaş sağ olsun üstüne işte alarmdı, koruma demiriydi, oydu buydu her şeyi taktırmış. Sonradan da kullanamamış. Sonra da hevesi geçmiş. Demiş ki ben bir otomobil alayım. İşte o anda da biz karşılaştık. Onun otomobil alma niyeti vardı. Benim motor alma niyetim vardı. Anlaştık, aldık. Sonraki dönemde soft çanta araştırdım bayağı. Ama çok kafama yatmadı. Çok da verimli bulmadım. O yüzden hard çanta işine gittim. Buna güzel Kappa'nın K22 çantasını aldım. Çok işe yarar, çok güzel bir çanta. Çok beğendiğim bir çanta. Şuradan biraz öküzlük ederek geçtik ama kusura bakmasınlar. Bunu takmak için de Kappa'nın ya da Givi'nin çanta demirlerini kullanmadım. İrfan'ın çanta demirlerini kullandım. Herkes az çok biliyordur herhalde İrfan'ı. Çok kaliteli iş yapmış. Sağ olsun, ellerine sağlık. Çanta demirlerini gönderdi. Ben ona havale yaptım. O yolladı. Ben kendim monte ettim falan. Çok da güzel oldu. Çanta demirlerini de takınca tam aradığım, istediğim motora kavuşmuş oldum. Testlerini de yaptım. Birkaç yere kampa gittim. İşte Kömür Limanı'na gittim. En son nereye gittik? Gölete gittik. Karacaköy Göletine gittik. Çok keyifli geziler oldu. Daha uzun planlar var. Daha geniş geziler planlıyoruz. İşte kısmetse bayramda bir 9 günlük turumuz olacak. Güney'e ineceğiz.
Oralarda da iş görecektir diye düşünüyorum. Beni memnun ediyor mu? Ediyor. İşte Inazuma şehir içinde iyi giden bir motor. Dediğim gibi yarış motoru değil. Kimseyle yarışmanızı falan sağlamaz. Ağır bir motor. Yani kime göre neye göre gerçi bu değişken bir kavram ağırlığı. Bana göre ağır bir motor değil mesela. Çünkü hani ben bu motoru kolay kontrol edebiliyorum. İşte 180 küsur kilo, 182, 183 kilo sanıyorum ağırlığı var. Benim çanta demirlerimle vesaireyle şununla bununla bu motor 200 kiloyu buluyor. Üstüne ek yüklediğim yüklerle sanıyorum 230-240 kilo civarında bir ağırlığı oluyor. Bana göre çok ağır değil. Kime göre çok ağır? Onu tartışmak lazım. Bunlar işte son süratten çalar, motorun daha fazla yakmasını sağlar falan. Ne kadar fark eder? %10 fark etsin. Bu bana göre çok ciddi bir değer değil. Hani bu motor %10 daha yavaş gidiyor diye bu motoru daha az seviyor değilim. Ya da %10 daha fazla yakıyor diye. Çünkü diğer seçenekler evet daha iyi gidebilirdi, daha hafif olabilirdi ama benim işimi görmezdi. Benim ihtiyaçlarıma cevap vermezdi. Motorum biraz pis bugün. 2-3 gündür İstanbul'da şu yağmur çamur işleri var. Onlardan mütevellit. İşe de gidip geliyorum bu ara, trafikten biraz sıkıldım. İşe gitmem arabayla 1,5 saat falan sürüyor. İşte motorla 20 dakika gibi bir süre alıyor. Tahmin edersiniz yani niye motorla gittiğimi. Başka başka hem sürüp hem konuşmak zor iş ya. Yani özellikle bu videoları izlerken insana çok kolay, çok basit gibi geliyor ama bir taraftan etrafınızda olan bitene dikkat edip, etrafınızdaki trafiğe dikkat edip, sonraki hamleleri hesaplayıp bir taraftan da sonra kuracağınız cümleyi aklınızda canlandırmak biraz zor iş. İnsanın dikkatini dağıtabiliyor. O yüzden insanların niye daha böyle şehir içi, sakin yollarda falan vlog yaptığını daha iyi anlayabiliyorum şu anda. İşte niye Inazuma dedim? Bu yüzden. Bana dezavantaj olarak sunulan özellikler. Alo. Telefonum çaldı sanıyorum. Alo.
Neyse, biraz önce telefonum çaldı sanıyorum. Telefonumda bir zımbırtı var, program kurulu. İşte kaskın içine bir kulaklık seti monte ettim, mikrofonlu falan filan. Buna bağlı. Telefonum iki kere çaldığında otomatik açılıyor, yanıt veriyor. O yüzden yolda giderken bazen böyle kendi kendime konuşurken, her zaman kameraya konuşmuyorum. Kendi kendime konuşurken bazen birileriyle konuştuğumu fark ediyorum. Karşıdan birileri cevap veriyor falan. Biraz önce o durumu yaşadım. Ben kameraya konuştuğumu zannederken aslında bir arkadaşım beni aramış. Ona konuşuyormuşum. Neyse. Bundan önceki bölümü keseceğim zaten o konuşmaları. Asıl niyetim ne? Hani bu şehir içinde işte gezerken trafikte bir şeyler anlatmak falan değil. Asıl niyetim yapmayı düşündüğüm bazı geziler var. Özellikle bu yaz içinde bazı kamp planları var. Bir kısmı arkadaşlarımla, bir kısmı kendi başıma. Bir yurt dışı planı var. Öncelikle Yunanistan. İşte yakın komşu, kolay gidilir. Orada bir tecrübe edelim. Kör cahiliz. Yurt dışı ile ilgili, yani yurt dışına motosikletle çıkmakla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz açısından. Hani buradan kalkıp hadi Alplere gideyim falan diyecek halim yok. Öyle bir bütçem de yok zaten, ayrı konu. Ama Yunanistan hem düşük bütçeli hem de kolay ulaşılabilir bir yer. İşte Yunanistan'a gittiğinizde mecburen Schengen alıyorsunuz. Dolayısıyla hem gümrükten geçiş protokollerini öğreniyorsunuz, hem de Schengen aldığınız için işte bir sonraki seyahatte başka Avrupa ülkelerine planlar yapma konusunda ufkunuz biraz açılıyor gibi düşünüyorum. Yani en azından şimdilik düşüncem bu. Sağ salim gidip gelebilirsem daha sonrasında da başka planlar yapmayı düşünüyorum. İşte niyetim de bu seyir defterinde bunları anlatmak. İşte ne oldu, ne bitti, nasıl gittim, hangi hazırlıkları yaptım, yanımda neler götürdüm, İşte gümrük geçişi nasıl oldu, neyi soruyorlar, neyi sormuyorlar, hangi evrağı hazırlamam lazım. İşte orada ne yenir, ne içilir, nerede kalınır, nereye gidilir falan gibi. Mesela nerede kalınır konusunda çok ciddi bir kaynak bulamadım şu açıdan. Ben gezi yaparken ya da bir yere giderken öncelikle şuna göre kalacağım yeri belirliyorum. Motoru koyabileceğim bir yer var mı? İşte motoru yakına kilit altında ya da kapalı garaja koyabileceğim bir yer var mı falan gibi bunlara bakıyorum. Buna şehir içinde ya da işte ülke içinde bakmak biraz daha kolay. Çünkü az çok fotoğraf elde edebiliyorsunuz. Az Çok arayıp insanlara derdinizi anlatabiliyorsunuz. İşte bir otelde kalmak istediğimde ya da bir pansiyonda kalmak istediğimde telefon açıp yahu emmi sizin oralarda pansiyonun yakınında benim motoru koyacağım sabit bir yer var mı? Pansiyonun önü müsait mi? Bir elektrik direği mireği bir şey var mı? Ben oraya motoru bağlayabilir miyim falan gibi sorular sorabiliyorum. Şimdi aynı şeyi yabancı dilimin de çok zayıf olmasından mütevellit Yunanistan'daki bir amcayı arayıp soramam. Hani vay Yorgo amca sizin orada şu motoru nereye koyarız falan gibi bir şey söylemem çok söz konusu değil. O yüzden orada biraz daha zor bu iş. Bu açıdan da işte gittiğim yerlerde ya bak şurası da var güzel. Buraya da motoru koyarım. Siz de gelirseniz şu pansiyonda kalabilirsiniz. Bu otelde kalabilirsiniz. Motorunuzu da işte şuraya koyarsınız. Bakın burası güvenli falan gibi de kendi kendime vereceğim tiyolar aslında bunlar. Bunları da verebilirim. Çünkü bunlar benim hani keşke ulan biri bunu yapsaydı da faydalansaydım dediğim şeyler. Ben çünkü çok geniş bütçesi olan bir adam değilim. Hani çok 5 yıldızlı otellerde konaklayacak. Gittiğim zaman ha gecelik 150 euro muymuş? Ha ha sıkıntı yok hadi bakalım falan diyecek bir adam da değilim. O yüzden gittim baktım işte uygun bir yer bulamadım. Gideyim o zaman bir otele, kapalı garajı olsun, vereyim 150-200 euro. İşte ne bileyim orada motorumu güvenli bir şekilde saklayayım falan diyemem. Bunu yapamayacağım için de her şeyi önceden araştırmak, kesip biçmek falan zorundayım. Çünkü bütçe yaparken çok kısıtlı bütçeler yapıyorum kendime. İşte kaşar ekmek tatil bütçesi diyorum ben ona. Motorun benzin parası, vize masrafları, kalacağım ucuz bir pansiyon, biraz korunaklı. İşte önünde motoru koyabileceğim yer var. Bunda biraz Google'un o yol haritası zımbırtısı var bir tane. Bir aracın kamerayla şehri dolaştığı falan. Tam ismini bilmiyorum ama haritayı tıkladığınız zaman işte orada geziyor gibi böyle 360 derece kamerayla dolaşabiliyorsunuz. Ona bakarak karar verdim kalacağım yere. Güzel bir yer, fena değil. Motor koyacak yer de var. Şu HGS'yi bir kere okusa var ya dişimi kıracağım. Bakalım kaçarız. Buradan kaçamayız. Buradan da kaçtık. İşte bu sınırlı bütçeler içinde, sınırlı alanlar içerisinde falan böyle bir şeyleri biraz daha biliyor olsam çok güzel olurdu. Ben de biraz bunu yaratmaya çalışacağım. Hem belki bunların altındaki tartışmalarda mesela şu Yunanistan seyahatinden çok şey bekliyorum açıkçası.
Çünkü yani bunun altındaki tartışmalarda gerçekten oraya giden gelen bu işleri çok iyi bilen adamlar da buna yazabilirler. Altındaki o tartışma kısmı bana da çok fayda sağlayabilir. Hani diğer bunu izleyecek ya da takip edecek arkadaşlara fayda sağlayacağı gibi bana da çok fayda sağlayabilir. Çünkü orayı çok bilen bir adam yazabilir. Der ki arkadaş bak sen şuraya gitmişsin ama hata yapmışsın. Aslında buraya gitseydin hem daha güzel gezerdin hem daha ucuzdu falan gibi. Bir sonraki seyahatimde belki böyle bir bilgili arkadaşın söylediklerine uyarım. Onun önerdiği bir tarafa doğru giderim ya da orada kalırım gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum. Hani bu paylaşım daha büyüyebilir. Daha sonrasında çünkü bir projem daha var. Gerçekleştirebilirsem yaz sonu Bulgaristan üstünden Romanya'ya gitmeyi düşünüyorum. Romanya'da Drakula'nın şatosunu görmek gibi bir hayalim var. Çok küçüklüğümden beri Drakula benim için özel bir karakterdi. Korku karakteri olmasına rağmen benim nedense böyle hep ilgimi çeken, sevdiğim bir karakter olmuştur kendisi. İşte Drakula'nın ya ait olduğu söylenen bir şato var Romanya'da. Drakula'nın şatosu falan değil aslında. Hani iş turizm işi de. Ama öyle ünlenmiş. Şimdi de bayağı turist çekiyor. Ben de burayı görmek istiyorum. Bir de böyle bir projem var. İşte Bulgaristan'dan geçip Romanya'ya, Transilvanya bölgesine gidip orada Drakula abinin şatosunu görmek, işte elini öpüp gelmek falan gibi bir niyetim de var. Mesela bu başlangıçla bununla ilgili bilgisi olan arkadaş varsa o da bana yol gösterebilir. Çünkü şimdi Schengen'i alacağız ama Bulgaristan, Romanya tarafındaki iş nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü onlar Avrupa Birliği üyesi değil. Araştırdığım kadarıyla Schengen'e olana transit vize veriyorlar. Ama ben transit vizeyle gidip orada kalabilir miyim? Onu bilmiyorum mesela. Onları öğrenmem lazım. Onun için daha vakit var. En azından 3 ay falan bir süre var önümde. Hem bütçe hazırlamak için, para biriktirmek için, bu işler için. Bu abi dalar mı? Dalar. Evet. Niye? Çünkü hiç ne sağına bakıyor ne soluna bakıyor. Dümdüz gidiyor. Muhabbet ediyor yanındaki abiyle. Ben de gerçi sizle muhabbet ediyorum ama en azından sağıma soluma biraz bakıyorum. Ya işte normalde bu yani, hani kameraya konuşmadığım zaman da böyle kendi kendime konuşuyorum işte. Ne çıkıyorsun lan yola, önüne baksana falan diye böyle millete söyleniyorum sürekli. Evet, yolun çoğunu bitirdim. Az bir şileli kısım kaldı. Kavga etmeyin.
Niyetlerim bunlar yani. Hani şehir içi, ülke içi geziler işin eğlenceli kısmı olacak. Hem ben eğleneceğim, işte kendim izleyeceğim, arkadaşlarım izleyecek. Hem belki başka da izleyen olur. Çok öyle hani ulan ünlü olayım, bir sürü takipçim olsun falan, bu işten ekmek yiyeyim falan gibi dertlerim yok. Çok şükür hani bir işim var, karnımı doyuruyorum, motoruma benzin alabiliyorum. O yüzden hani buradan para kazanayım falan gibi dertlerim yok. Sadece heves, işte hoşuma gidiyor yapılan işler. Ben de yapmak istiyorum, açık ve net yani. O yüzden ben de başladım böyle bir şey yapmaya. Çok saçmalıyor olabilirim, lafı dolandırıyor olabilirim, uzatıyor olabilirim. Onu bilmiyorum. Yani sıkılırsanız kapatın ya da ne bileyim dislike falan edin. Anlayayım hani ulan kötü bir şeyler yapıyorum, milletin canı sıkılıyor falan diyeyim. Ya da ne bileyim beğenirseniz de beğenin, yorum yazın. Ama hani en çok yorum yazın, iyi de olsa kötü de olsa. Çünkü hani yorum yazarsanız ben amacımı gerçekleştirmiş olurum. Benim amacım çünkü kendim bilgi edinmek, aynı zamanda bunları yaparken birilerine bir şeyler öğretmek, anlatmak, işte gezi nasıl yapılır falan göstermek değil. Aslında kafamdaki soruları sesli olarak sormak. Çünkü ben bunu uzun yıllar forum sitelerinde yaptım. İşte hepimizin bildiği bir sürü forum sitesi var. Çok üyesi olan, isim vermeye gerek yok yani. İşte hepsinde benim de üyeliğim var. Yıllarca bir şeyler yazdım, çizdim. Eski motorlarımla ilgili, ne bileyim yeni motorumla ilgili çok az şey yazdım. Ama oradaki paylaşım eskiden daha güzeldi. Hani ben forum sitelerinin aşağı yukarı sanıyorum 2000'li yıllarını falan çok rahat hatırlıyorum. Belki biraz daha eski dönemlerini de hatırlıyor olabilirim. Motosikletnet'in ilk dönemlerini hatırlıyorum mesela. Çok daha iyiydi sanki, öyle düşünüyorum. Hani insanlar daha forum sitelerine çok daha fazla ilgi gösteriyorlardı. Çok daha fazla şey yazıyorlardı falan. Sonra bir parçalanma dönemi oldu. İşte bu Erhan'ın kurduğu sitenin çok tutmasından sonra iş biraz ulan bu işten para kazanılıyormuş, bak bir sürü üyesi var, adam reklam alıyor falan deyip hani biz de bunu yapalım deyip bölünme parçalanma aşaması başladı. İşte bir sürü motosiklet sitesi, bir sürü forum sitesi falan oldu. Oradan sonra iş biraz sanki cacığa bağladı gibi geldi bana. Yani doğru düzgün hani çok iyi ciddi paylaşımlar yapıldığını görmüyorum. Çok nadir istisnai abiler var. Hani bu işi çok uzun yıllardır yapan, anlatan, eden falan, hani işte eski nesil bir 1200 GS'in nasıl söküldüğünü anlatan falan abiler var. Hani bunlar gerçekten bu işe kendini adamış adamlar. Onlara saygı duyuyorum ama onun dışında ben mesela Inazuma forumlarında son zamanlarda bir şeyler yazdım, çizdim. Aferin sana.
Ama hani ne bileyim ben kendi kendime yazdım çizdim gibi oldu biraz aslında. Hani bir sürü değerlendirme yazdım, bir şeyler yazdım, bununla ilgili fikirlerimi yazdım falan. Ne bileyim hani teknik anlamda bir iki soru geldi, onlara cevap vermeye çalıştım. Kendi bilgimce, dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ama hani forum tarafı şu an hani emeğe saygı gibi bir şey olmuş hani. Birileri bir şeyler yapıyor işte, geri kalan 10.000 kişi de emeğe saygı, emeğe saygı falan yazıyor altına, hani bravo, bravo falan yazıyorlar. Hani orada tam ne paylaşılıyor, ne yapılıyor onu tam anlayamadım. Oralar biraz cacağa bağlamış bence. Ben sorularımın cevaplarını alamıyorum yani. İşte biraz önce örneğini verdiğim bu lafı dolandırma kısmı, hani bir cümleyle söyleyeceğini 10 cümleyle söylemek. O benim sabit bir özelliğimdir. Yani ben böyle bir insanım. Bu yüzden benden ayrılan sevgilim vardır. Sen çok lafı dolandırıyorsun, sıkılıyorum sen konuşurken falan diye. O yüzden buna alışacaksanız devam edebilirsiniz izlemeye. Alışmayacaksanız ben değişemeyeceğim için bence devam <laughs> etmeyin izlemeye. Çünkü ben sürekli lafı uzatacağım ve dolandıracağım. Bugünlük söyleyeceğim herhalde başka bir şey yok. Hani genel bir giriş yapmak istedim. Oh, egzoza bak. Bir plan da yapmadım açıkçası. Hani şunu anlatayım, bunu konuşayım, bunu söyleyeyim falan diye. Bugün işten çıktım. Kamerayı çantaya atmıştım. Uzun zamandır bir şey çekmiyordum. İşte kamerayı takıp ulan giderken dur bir konuşayım bakayım, bir başlangıç yapayım falan dedim. Bugün de böyle bir başlangıç olmuş oldu. Spontan başlangıç. Spontan başlangıçlar bir. Umuyorum ki bir sonraki çekim ve sohbet yol esnasında olacak. Bir yerlere giderken olacaktır diye düşünüyorum. Bu hafta sonu bir aksilik olmazsa ufak tefek bir şeyler yapacağız herhalde. Kısa mesafeli de olsa bir kamp planı yapabiliriz sanıyorum. İşte o kamp planını yaparsak yol üzerinde bir videoyla da başlamış oluruz. Sanayinin içinden kaçayım. Yine veda edemedim. Bu sen kapat sen kapat sevgili tribi gibi oldu. Neyse. Trafik çok sıkıştığı için yine yolumu değiştirdim. Gün içinde böyle 50 kere yolumu değiştiriyorum. Oradan sıkıştım buraya kaçayım, buradan sıkıştım buraya kaçayım diye. Ben bu aralardan kaçarken sizlere veda ediyorum. Umuyorum ki buradaki hengamenin içinden de çıktıktan sonra eve ulaşmış olacağım. Herkese iyi sürüşler. Görüşürüz.